Yağız'ı arayayım P T bir.
Yağız nerede? Hı? Yağız nerede diyor. Ay Yağız nereye kayboldun amına koyayım? Neredesin Yağız? Neredesin? Ya çiftleşiyor musun? Ya neredesin Yağız? <clears throat> Yine nerelere girdin amına koyayım? Sikeceğim ya. Ah, soktuğun yola bak ya safi. Oh, burada her türlü yarraydım. Ya zıplatacağım ya. Kedi ananı sikeyim. Yavru kediler var. Ananı da çok tatlıydı. Da niye korktu ama o kadar? Ya Allah belanı vermesin. O kedi ananın amı. Oraya nasıl geliyor lan?
Sinirimden çok küfür ettim.
Yağız neredesin amına kodum? Sikeceğim ben bu çocuğu ya. Harbi sikeceğim ya. Yani diyor ki gel beni Zımbala. Evin önüne gideceğim ben. Eğer evin önüne değilse annenin. Ah. Woo. O anlamış lan. Motor sesi gibi ama. Bakalım Yağız Paşacık nerede? Şarjım iki orada.
Kendimi motor sürüyor gibi hissettim hafif.
Kirliyiz ama kir değiliz. Ya Yağız'ın geçtiği yerleri biliyorum. Bura muradır da. Ya gerçekten buradan geçmiştir orada. Ya da gitmek için buradan. Ya Yağız neredesin ya? Arkamdan gelsene oğlum, salak mısın? Kaçırdılar mı? Ne yaptılar? Öldürdüler mi? Gel, organlarını mı çaldılar? Ben bilmiyorum bunu Yağız yani. Nerede olduğunu bilmiyorum. İnşallah organlarını organlarını çalmamışlardır. Eğer organ yani inşallah çalmamışlardır Yağız'ım. İnşallah evin ortasındır şimdi. Yoksa yani Allah korusun. Bir daha olmasın. Ya Yağız mal mısın amına koyayım? Böyle delime bakma. Salak bu çocuk ya. Niye arkamdan gelmiyorsun oğlum sen? İzleteceğim bu videoyu sana bak.
Sinirliyi kusura bakmayın.
Bir baktım arkamda yok çocuk. Allah'ım ya Rabbim. Düş, bir düştü sandım. İki öldü sandım. Üç kaçırdılar sandım. Kral yapma amına, arka, en azından arkamdan gel ya. Oo. Geçsene abi ya, o kadar yol kaçtım. Bakalım Yağız Efendi nerede? Ya geçsene abi, ne yapıyorsun? Kirli zaman kirliyiz. Bütün kampı yalan olurum. Ooo shit bro, ben oradan nasıl geçeyim amına koyayım? Ya oğlum ne yapıyorsun Alpkan, yine kafana vuracaksın amına koyayım ya. Lan yapma.
Şişe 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 ha ha.
Ön kalacak ya. Yağız nerede? Eve mi geçti? Arkamdan. Ben diyorum ya. Çok şükür. Ben ne yapıyorum?
Bulduk sonunda bebe canlar.